Değerli takipçilerim, bir cuma gününden daha merhaba. Dileklerimizi yaptık, dualarımızı ettik, cumayı geçirdik. Şimdi karşınızdayım. Hayırlı, uğurlu, nurlu cumalar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Ee, gördüğünüz gibi evlerinize geliyorum. Rabbimin doksan dokuz ismiyle lütfen beni kabul ediniz. Ee, şimdi bir iki gündür <laughs> ee, bir iki gündür bir şeyler oluyor. Bildiğiniz gibi e, nasıl söyleyeyim yani şöyle yine bu çocuk davası devam ediyor. Ee, olabilir, ödebilir. Çünkü dediğim gibi o da başka bir YouTuber arkadaşımızın e, inandığı, e, çalıştığı, bu konu üzerinde emek verdiği bir konu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi e, takipçilerim de e, bana e, söyledikleri için ben bakın ne açık e, yani ne canlı yayını seyrettim ne de diğer e, YouTuber arkadaşımın birinci bölümünü seyredemedim. Vaktim yok. Hatta sizin daha bir sürü şeylerinize ancak ancak cevap vermeye başladım. Yorumlarınıza, yorumlarınıza cevap vereceğim. Merak etmeyin. Ee, onun da iki, ikinci bölümünü seyrettim. Şimdi tabii e, şöyle söyleyeyim size. Ben zaten görüşlerimi söylemiştim ve benim misyonum çok ayrı biliyorsunuz ama yine de şöyle e, hani siz istiyorsunuz diye ben e, şöyle bir şey söylemek istiyorum her şeyden önce. Şimdi e, bu konunun kısacası kanunun ilgilendiğini, diğer YouTuber arkadaşımın da Müge Anlı'ya çıkmak istemesi, hepsine saygı duyuyorum. Benim e, dikkatimi çeken şeylerde daha önce de e, sizlere söylemiştim. Bütün e, şeyimle, yani şimdi aynı şeyin üzerine gitmeye gerek yok. Fakat şöyle söyleyeyim size, benim ilgimi çeken e, tarafların, hani şey var ya, e, YouTuber arkadaşım için söylemiyorum, bu konuyu ele alan arkadaşım için söylemiyorum. Diğer tarafların, hani yani e, bir taraf daha haklı, bir taraf daha haksız diyemem. Ama emeğe çok saygı gösteriyorum. Çünkü sevgi benim için emektir. Ondan dolayı e, bu türlü genç e, çocuklarımızın üzerinde de fazla baskı yapılmasını istemiyorum. Genç arkadaşlarımızın da bu konuyu işleyen diğer arkadaşlarımıza saygılı ve tehdit etmeden, bakın tehdit etmeden, küfür etmeden yapılan her türlü konu çekilebilir. Kimse demesin ki bu beni bana çeksin, ona çeksin değil. Hepimiz istediğimiz konuyu işleyebiliriz.
Yani hani bazen diyorlar ya işte bu bana hakaret oluyor, bu şuna hakaret oluyor, bu bana... Hayır efendim, hepimiz toplumdaki bütün şeyleri çekebiliriz, bütün konuları işleyebiliriz. Onun için ben bu YouTuber arkadaşa da hak veriyorum. Böyle bir şeye gerçekten inandı, baş koydu. Başarılar diliyorum. Benim görüşüme göre, yani bunu söyleyeyim size, benim görüşüme göre burada çok iyidir diye lanse edilen kişinin, bakın iyilik nedir biliyor musunuz? İyilik, eğer sizin ağzınızdan küfür, kafir, beddua çıkıyorsa onun kalbine iyi diyemeyiz biz. Kalbinde bir şey yok da ağzında var. Bakın bunu defalarca söyledim. Ve bir de yaşını başına almış bir insansa, otuz yaşındaki olan, bizim çocuklarımız yaşındaki olan kişileri üstünü örtmeli. Onlar bir şey söylüyorsa biraz duymamalı insanlar, biraz kulak vermemeli. Şimdi bir de öyle de değil, bütün aile de girip bir kişiye doğru hücum ediyor. Yani e, şimdi burada bir dengesizlik var zaten. Bir dengesizlik var. Yani e, bir de e, efendim e, yorumcular yorum yazamaz. E, burada da ben yorumları açtım, herkes yazıyor bana üstten aşağıdan, benden aşağı her türlü hakaret. Bana yapamaz, bana edemez. Yani siz yani nasıl hakaret edemez, yapamaz, edemez? O zaman açın şeylerinizi. Ee, bana gelip yazmasınlar değil mi? Ee, şimdi insanların her zaman bir söz hakkı olmalı ama tabii ki tabii ki gelip terbiyesizce yorum yapanlar var. Onları tasvip etmiyorum. Hem terbiyesizce yorum yapıyorlar hem de hem de küfür ediyorlar, beddua ediyorlar. Zaten yazıları da anlaşılmıyor. Belli ki çok e, düşük eğitime sahip insanlar. Eğitim derken okulu kastetmiyorum. Lütfen kimse bunu karıştırmasın. Benim kastettiğim dava e, eğitim biliyorsunuz hem aileden olur, okulda da öğretim olur. Onun için benim dediğim ahlak, yani aileden gelen ahlakı bahsediyorum. Şimdi biri çıkacak saydıracak, yaşını başına almış, elli altmış yaşında biri. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona sırayla sadece ve sadece tıklanmak amacıyla, sadece ve sadece bugünlere gelebilmek amacıyla. Çünkü uzun yıllar yaptığınız zaman konu bitiyor. Her gün temizlik, her gün yemek, her gün temizlik, ne yapacaksınız? Ona buna saldıracaksınız ki zaten görüldüğü gibi bu sevilen bir şey değil mi? Ama yaşını başına almış birinin bunu yapıp da ondan sonra bana kimse laf söylemesin. Ne olacak, bana kimse rezillik söylemesin. E sen söyleyeceksin, sen küfür edeceksin, e sen e, her türlü entrikayı çevireceksin, sen her türlü herzeyi yiyeceksin. Herkes senin karşında diyecek ki aa onun dokunulmazlığı var. Bakın, dokunulmaz olan sadece Rabbim.
Sadece ona laf söyleyemeyiz biz. Onun haricinde eğer bir atak geliyorsa bir yerden oraya bir atak yapılır. Heh, ama dediğim gibi bu tehdit çerçevesinde olmamalı, bu küfür, kafir ve beddua çerçevesinde olmamalı. Ama şimdi bakıyoruz ki, bakıyoruz ki birçok yanlışı olan bir insanın karşısına gencecik çocuklar, aileler çıkıyorlar. Ondan sonra vay bunu nasıl söylersiniz? Ya nasıl dersiniz ki yani e, o kişi çok iyi, diğerleri böyle diye. Böyle bir şey olamaz yani. Benim için iyilik ahlaktır. Benim için iyilik edeptir. Benim için iyilik büyüksen büyüklerini, büyüksen küçüklerini korumak, küçüksen büyüklerini saymaktır. Benim için ahlak budur. Yani siz nasıl dersiniz çok iyi kalbi var diye, çok iyi kalbi olan insan bir ona, bir ona, bir ona, bir ona, herkese. Bunlar hepsi var bizde mevcut bu videolar. Kimse bunu inkar edemez. Efendim o söyler susturamıyoruz. Susturun kardeşim o zaman ya. O söyler susturamıyoruz ne demek? Hani herkese sıralayacak, hiç kimse ona bir şey söylemeyecek. Burada toplumun ahlakını bozacak, hiç kimse ona bir şey yapmayacak. O daha sonra e, efendim her istediğini at koşturur gibi yapacak. Ondan sonra hiç kimse laf söylemeyecek. Böyle bir şey olamaz değerli takipçilerim. Anlatabiliyor muyum? Büyük büyüklüğünü, küçük küçüklüğünü bilecek. Ama dediğim gibi her iki tarafta birbirini tehdit etmeden şeylerini söyler, kozlarını paylaşır. Ama tehdit, küfür, kafir olmadan, değil mi? Ee, biz bakın ne takipçiler olarak ne ben bu kanalı açan kişi olarak e, hiç ağzımızdan böyle şeyler çıkmıyor. İstediğimiz konuyu işleyebiliriz. E, istediğimiz şeyi işleyebiliriz, istediğimiz şey üzerinde durabiliriz. Ama yapacağımız tek şey ahlaklı ve edepli olmak. Şimdi e, dediğim gibi yıllarca herkese küfür eden, herkese kafir eden, herkese beddua eden, herkesi birbirine karışan, karıştıran, aileyi bile istediği zaman birbirine aha ama doğrudur ama yalandır ama oyundur beni hiç ilgilendirmez. Hiç ilgilendirmez bakın böyle şeyler beni. Ben neticeye bakarım. Ben ortada. Ondan sonra olmadı. E şimdi e, ne yapsın ne yapsın kime sataşacak geldi gencecik yuva kurmuş insanlara sataşacak ve üstelik de bence e, Helen Hanım bence değerli bir hanımefendi bana göre bana göre. E, herkesin değer yargısı ayrıdır. Keşke keşke e, biraz öteki taraftan da bakabilse bu konulara, daha başka şekilde düşünebilse ama büyük bir manipülasyona geldiğine eminim. Çünkü Benim ona bir sorum var. Siz, yani cevap verme, vermesin, hiç önemli değil. Siz e, insanların tehdit edilmesini, insanlara küfür edilmesini, insanlara kafir edilmesini, olmadı ötekine geçilmesini, olmadı ötekine geçilmesini tasvip ediyor musunuz? Böyle bir iyi kalp bunları yapar mı? Aileyi birbirine katar mı? Gelinleri, damatları birbirine katar mı? Çoluk çocuğun üzerinde oyun oynar mı? Bir kere şu çocukları ağzımızdan bir kaldıralım lütfen. Oymuş, buymuş, isteyen sevsin, isteyen sevmesin. Bir çocuk ee, bu türlü oyunlara gelmemeli ve adları ağızlara alınmamalı. Kim olursa olsun, kendi anneleri bile olsa almayın, anmayın ve onları ortaya koymayın. Ee, ben bunu biliyorum, bunu söylüyorum. Kısacası ben, ben herkesi birbirine karıştıran esas ana nokta orada bakın. Ne burada Helen Hanım, ne burada başka bir ikinci kadın, ne birinci kadın, ne üçüncü kadın, hiç önemli değil. Esas ana nokta bu. Bu nereden çıkmış? Dedim ya, bize e, eğitim verdikleri zaman uçakta bir yangın çıkarsa etrafını değil, odak noktasını, çıkış yerini bulup oradan e, yangın söndürücüyü kullanmamız bildirilirdi. Odak noktası nereden çıkıyor? Herkesi kışkırtmak, herkese saldırmak, herkese küfür etmek, herkese kafir etmek, herkese beddua etmek, parayı kazanıp da yok demek, ee, insanlara duygu sömürüsünde yapmak. Her kimse, ben bilemem. Ben bilemem bakın bu kim. Siz bileceksiniz bunu. Lütfen yorumlara yazarken isimler vermeyelim. Onlara söz hakkı doğurmayalım. Çünkü ben hiç hastalıklı ruhlarla, ben hiç e, böyle e, küfürlü kafirli insanlarla gerçekten hiç konuşmak istemiyorum. Şimdi bazıları akıllanmış, kenara çekilmiş, hiç uzaktan sanki bütün vlogları boyunca sanki hiçbir şey yapmamış gibi vlog çekiyorlar. Bu ben çıktıktan sonra oldu. Bunları ortaya koymaya başladıktan sonra oldu. Anlatabiliyor muyum? Onun için şimdi ben bugün hiç kahvaltı etmedim. Ee, onun için naçizane çayımı içiyorum. Ee, börekler için kusura bakmayın. Lütfen eğer olmayan, canı çeken biri varsa gerçekten bana yazsın, bildirsin, telafi ederim. Daha önce de bir tost yemiştim biliyorsunuz. O tosta çok canım çekti diyen kişiye ben mesaj yazdım. Lütfen bana ulaşın, ben bunu e, şey yapayım diye e, telafi edeyim, özür diledim. İnşallah kimsenin canı çekmez, hiç kimseye günaha girmeyiz. Ama bugün e, çok az vaktim olduğu için şimdi aslında bu gelmeden önce, çünkü hiç dedim ya bugün cuma bitene kadar hiçbir şey yemedim. Ee, onun için Böyle geldim. Daha dışarıda işim var. Bu arada yılbaşı alışverişleri yaptım akrabalarıma. Yılbaşı için onlara bir şeyler düşündüm. Onları da yaptım. Gördüğünüz gibi cumam bittikten sonra bir şeyler almaya çalıştım nacizane. Yeni yıla girerken yılları iyi geçsin diye. Ee, bu şekilde. Şimdi Helen Hanım'a şunu söylemek istiyorum. Helen Hanımcığım, eşiniz rahatsızlanmış zannediyorum. Eğer doğru anladıysam çok geçmiş olsun. Şifalar olsun. Allah sizi bir yastıkta kocatsın. Ee, onun için e, bunu söylemek de istedim. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Benim bu konu hakkında son söyleyeceğim. Çünkü bu konu aynı şeyin etrafında dönüp dolaşmanın hiçbir anlamı yok. Gençler, siz sakin olun, terbiyenizi koruyun ve lütfen kimseyi tehdit etmeyin. Gençlere söylüyorum. Evliliğinizi kurmuşsunuz, çocuklar yanınızda, kendinden eminseniz bırakın artık size kim çatarsa çatsın. Evet, e, söz hakkı doğuyor tabii ki böyle. Yani insanlar görecekler, sağduyuya biliyorum duramıyorsunuz. Gençlik var, gençlik ateşi var. E, kapılıyorsunuz buna. Ben bunu sadece para için yaptığınıza da inanmıyorum. Çünkü ne, ol, ne olursa olsun, bakın e, şimdi şöyle söyleyeyim size, bu insanın içini bitiren bir şey. İnsana bilmediği, bilmediği halde büyük stres ve e, büyük bir baskı yaratan vücuda çok kötü bir şey. Genç YouTuber arkadaşım, siz lütfen kendi sağlığınıza bakınız. Sizin sağlığınız bir giderse ne ailenize sahip çıkabilirsiniz, ne hayatınıza, ne de çocuklarınıza. Allah mesut etsin, bir yastıkta kocatsın. Ee, diğer e, YouTuber arkadaşım, sizin de eşinize şifalar, bir yastıkta kocayın inşallah. Ee, ben bunları söylemek istiyorum. Ben diğer anneye hak vermiyorum. Haklı ol, ol, olduğunu zannedebilirsiniz. Hak vermiyorum arkadaşlar. Ee, ben şimdi böyle ağlamalara, bilmem nelere, bakın bugünkü e, son ses kaydında da beni sürükleyip Arzu Halci'ye mi götürdü dedi. Artık nereye götürdü hatırlamıyorum. Ya nasıl kim sürükleyebilir ya? Yani ben bunu devamlı söylemek istemiyorum. Kim kimi sürükleyebilir İstanbul'un ortasında da gidecek. Efendim bana darp yaptı da şikayet etmedim. Etseydin kardeşim. Şimdi kim bilsin ki sana darp yapıldı. Etseydin kardeşim. Bu ülkenin, burası şey değil ki, bu ülkenin hakimi var, savcısı var, polisi var. Demek sen bu ülkenin güvenliğini de e, e, güven duymuyorsun yani. Niye etmedin şikayetini? Niye yapmadın şeyini de? Şimdi geldim burada onu yapmadım da bunu yapmadım da onu alacaktım da bunu alacaktım da. E dediğim gibi evet doğrudur. Ben arabayı alıp da çocukları almayan annenin e, tarafında olamam. Kimse kusura bakmasın. Bu da benim annelik anlayışım. Bakın hani bu da benim annelik anlayışım. Ondan dolayı kusura bakmasın yanında olamam. Şimdi daha önce de söylemiştim. E, süreçlerini Niğde'ye. Şimdi kanunlar ne veriyorsa sen de onu vereceksin. Ha evet, Helen Hanım şunu söylüyor. Diyor ki çocukları gösterin yani. Hani kanun da olmasın, o da olmasın, gösterin diyor. Onu da e, nasıl gösterirler? Bir şey aracılığıyla mahkemeden bir kişi yanlarına refakat ederek çocuklar gösterilebilir. Gösterilmesini de ben bir beis görmüyorum açıkçası. Bu da benim nacizane fikrim. Evet değerli takipçilerim, bugün sizlere bunu söylemek istedim. Birazdan bir vlog daha çekeceğim inşallah. Ee, inanır mısınız çekip de duran vloglar bile var. Ee, evet, şimdi e, onu da çekeceğim inşallah. Şöyle söylemek istiyorum ben size. Hayırlı uğurlu cumalar olsun. Hepimiz temiz ağızlı, temiz kalpli, ağzımız temizse kalbimiz temiz demektir bakın. Kalp temizliği dışa vurur. Kalp temizliği ağza vurur. Kalp temizliği yüze vurur. Kalp temizliği insanların yaptıkları hareketlere vurur. Kalp temizliği yetiştirdiği aileye vurur. Kalp temizliği insanın hayatıdır. Hayatına yansır. Onun için ben size güzel, nurlu, hayırlı günler ve cumalar diliyorum. Rabbim bütün dileklerinizi yerine getirsin. Hasta olan, rahatsız olan takipçilerimiz var. Allah onlara şifa versin, dertlilere deva, borçlulara eda versin. Borcu olanlara da Yüce Rabbim çok çok yardım etsin. Bu cuma günü Rabbim bizi mahzun etmesin. Yurt içindeki ve yurt dışındaki tüm takipçilerimin bu cuması mübarek olsun ve çok iyi bir hafta sonuna girsin herkes. Size sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz.